Türkiye'nin Atılım Projeleri kanalından selamun aleyküm. Bugün zor coğrafya Doğu Anadolu bölgesindeyiz. Sivas'ın Kangal ile Ulaş ilçeleri arasında iki tüp şeklinde yapımı tamamlanan bin beş yüz altmış yedi metre uzunluğundaki Yağdonduran Tüneli trafiğe tamamen açıldı ve sürücülerin korkulu rüyası olmaktan çıktı. Adını kış aylarındaki soğuktan alan Yağdonduran Geçidi'nde güneyde Kangal ile kuzeyde Ulaş ilçeleri arasında karayolunun bir parçasıdır. Tünel beş bin dört yüz yetmiş üç metre olan Deliktaş Demiryolu Tüneli'nden sonra bin beş yüz altmış yedi metre ile Sivas'ın en uzun karayolu tünelidir. Ayrıca Sivas Malatya bağlantı tüneli olarak da faaliyete geçirilen bu proje bin altı yüz metre gidiş, bin altı yüz metre dönüş, toplam üç bin iki yüz metredir. Yapımına iki bin on altı yılında başlanan tünel son teknolojiyle inşa edildi. Türkiye'de ilk kez uzaktan kontrollü yangın söndürme sisteminin de bulunduğu tünel çok sayıda kamera ile izleniyor. Projede emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ülkemize, vatanımıza hayırlı uğurlu olsun. Bize ayırdığınız zaman için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
bin beş yüz altmış yedi metre uzunluğundaki Yağdonduran Tüneli, e, Karadeniz bölgesini Sivas üzerinden Malatya'ya ve Güneydoğu'ya bağlayan alternatif Yağdonduran geçidi mevkiinde inşa edilmiştir.
bin yedi yüz elli baktı bura.
Evet, bin yedi yüz elliden geçiyor. Ee, yine mevcut yolda elli dokuz